Videoda gördüyünüz oyuncu qardaşımın oyuncudur. İnam, yəni İron oyuncusudur, amma Fatih olduğuna görə bu sezon alıb mən onunla video çəkmişəm. Yəni TikTok hesabı var. Girib baxa bilərsiniz. İron The Best. Mənim də TikTok hesabım Mehdi Alifov, yəni Alifov. Bilənlər bilir, aşağıda olacaq.
Ay ben hesabıma başka birisi girdi sandım.
Alo.
Ay korktum bir an.
<laughs> Dur bir dakika. Şşt, lan İron. Türk müsün? Uçak atar. Ne?
Ne?
Ha, bizden uçak atar hayır. Bak Fatih misin? Tamam, o hareketleri herkes yapar. Uçak at uçak. Araba atla hadi. Ben bir garip dilenciyim. Sokak sokak şey, pardon. Lobi lobi gezerim. Beni gören insanlardan birazcık popülerlik isterim.
O da dans ediyor.
Ayol. Niyeyse benim de bu aralar çok hapşuruğum geliyor.
Fatih geldi Fatih. Oy adama bak.
Abo. Hemen verin hazır beyler.
Oğlum ben çıkacaktım da. Lan adama bak lan. Adam oyunu bir sürü para yatırmış.
Oğlum adam Fatih.
Şimdi bir sürü bir sürü.
Yok artık LeBron James.
Yok lan oha. Lan oha zaten R P'den de anlaşılıyor. Bu sezon R P aldın mı abi?
Aynen. Abi. Abi.
Abi adam zengin lan.
Abi oğlum. Abi bize bir ifade ifade bir şey atsana ya.
Abi ücretsiz tavuk atar mısın?
Abi Allah rızası.
Üçüm, üçümüze de ücretsiz tavuk atar mısın?
Tavuk at abi bari.
Teşekkürler abi.
Allah biz de sana atalım bari. Oğlum adam var ya zengin zengin.
on altıncı sezon Fatih oğlum adam ya.
Baksana adam Fatih olmuş lan on altıncı sezonda.
Klanı da zaten on seviye. Oy adam aşırı.
İyi para basmış ha.
Vallahi iyi bas.
Abi lütfen ya. Bir şey at abi ya.
Ulan ne atsın olmadan. Yok anasını satayım bir de Royal Pass almadık.
Çıkma.
Oo merhaba.
What?
Buradayız.
Greece, Greece var ya, Yunan bayrağı var ya, Yunan Yunan manyak ya.
Kanka orayı bilmiyorum. Türk'üm desene amına koyayım.
Yok. Merhabalar efendim. Ha ben de yabancı sandım ya bayrak görünce öyle. <clears throat> O merhaba.
<clears throat> Ya bunlar on altı Fatih.
Oha.
Nasıl
Nasıl Fatih oldunuz ya?
Nasıl?
Fatih nasıl oldunuz ya onu diyorum. Ha,
Fatih.
Kardeş.
Basarak.
Petatus.